Kıymetli dostlar, her yanımızı sardı Nemrud'un ateşleri. Hatta evlerimizin içinde dahi bu yangını görüyoruz artık. Karınca misali niyetimiz belli olsun. Karınca misali sevgimiz belli olsun. Karınca misali haktan yana duruşumuzu belli etmemiz gerekiyor artık. Yoksa neslimizi kaybediyoruz. Gençlerimiz cayır cayır yanarken biz nasıl rahat edebiliriz ki? Hz. İbrahim'e serinlik ol emri geldi Allah Teala tarafından. Eğer bizler gayret edersek, gençlerimizi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisiyle tanıştırırsak, gençlerimizi sahabe efendilerimizin ahlakıyla buluşturursak, Allah dostlarının elinden tutturursak, emin olun gençlerimize de serinlik ol emri gelecektir. Ve gençlerimiz geleceğimiz olacaktır.